Evet, bugün galiba buradaki dördüncü günüm. Ve hala daha yerleşmeye çalışıyoruz. Şimdi nereye gittim? Bir belediye binasına falan gittim ki PESEL numarası çıkarayım. Bu PESEL numarası da normal ID, yani böyle bizim TC gibi oluyor. TC kimlik numarası gibi oluyor. Hani çıkarmak zorunda değilmiş ama birkaç bir yere baktım. Mesela ben Revolut kart çıkarmak istiyorum. Revolut kart için hesap açabilmem için de bu PESEL numarasına ihtiyacım var. Başka başka şeyler için de lazım ve evet, şuranın da videosunu alayım bir. Burası Poznan'ın merkezi. Tam merkez nokta burası. Videolarını çok izlemiştim buraya gelmeden önce. Böyle ortada şöyle bir yapı var. Ve bunun etrafı böyle dikdörtgen şekilde çevrilmiş. Normal yürüme yolu gibi. Bir gün gelirseniz buraya gelirsiniz yani. En turistik mekanı burası diye düşünüyorum. Bu arada video çekerken konuşamama muhabbeti devam ediyor. Konuşamıyorum. <laughs> Donmuş durumda çünkü ağzım, dudaklarım böyle yüz kaslarım falan donmuş durumda. Ondan dolayı. Yes sir. You remind me from somewhere? Okay, what will I do with this?
Shop.
By the way, do you want to be in the video? I'm gonna make a start a YouTube channel. That's why I'm recording a video, because all the Turkish students have to see how beautiful and how <laughs> this is so unpredictable.
Oh. 20, 200 zloty, 200 zloty. Fake.
What? And this, I cannot use this, right? I cannot go Biedronka and give this and take anything.
No, you can. You can.
<laughs>
It's like a coupon for a new iPhone. If you buy it, they give you 200 zlotys.
Yeah.
200 zloty back?
Yeah.
Maybe you iPhone im.
Yeah.
You can give them your iPhone and change for new one, and they
On the.
Ah, I have to have an iPhone first, but this is Samsung.
give you or buy it. Yeah, you can have it or buy it. It's
It still works? It's still, like from zero. I want to buy an iPhone 15, for example.
yeah.
I give this and they give me 200 zloty back.
You yeah, 200 zlotys back to cost of iPhone.
Wow. I wasn't an iPhone buyer until right now. <laughs> Right now I'm an iPhone buyer. <laughs> I will give all my Erasmus grant to iPhone 15. <laughs> Okay, thank you so much guys.
Thank you.
Bye. <laughs> Dünyanın en rastgele karşılaşması olabilir yani.
Have a nice day.
Ne alaka, çocuklar bir anda, çocuklar bir de karşımda öyle bir durdu ki böyle süper kahraman, ikisi bir anda süper kahraman inişi yaptılar, böyle öldürdü karşımda. Ben de random bir şey yaptım, tam 10 dakika kadar güzel olmadı ama. <laughs> Sonra dedi ki bağış bağış, bir zloty verdim. Normalde vermeyecektim ama çocuklar çok sempatiklerdi, verdim. O bağış da şey, böyle küçük bir kız çocuğunun resmini falan koymuşlar. Galiba hasta olduğunu belirtmeye çalıştı. İngilizcesi çok iyi değildi ama. Ondan sonra arkamızdan bir tane kız geldi. Bunu da kaybetmeyelim. Bunu elime tutuşturdu. Üçümüzün de eline tutuşturdu. Bu da şeymiş, iPhone alırsan eğer buradan 200 zloty indirim olacakmış. Allah Allah. Pek de iPhone alacağımı sanmıyorum. Çocuklara bu saatten sonra ben artık iPhone'cuyum dedim ama değilim. Samsung'dan devam, Android'den devam. Ondan sonra Bunu verdi. Sonra da çocuklar konuştu, böyle 2 dakika falan konuştular. Sonra kız şeyini çıkardı, kredi kartını çıkardı. Çocuk post cihazı çıkardı. Kız kredi kartını koydu. Posttan çekti para. Ondan sonra gitti şey, nedir onun adı? Fişini de verdi. Bu ne alaka? Ayaküstü kredi kartıyla bağış. Hi guys. Today we are recording some videos, some TikTok videos.
With Spider-Man.
With Spider-Man costume, exactly. We will conquer the center of Poznan. Oh, we have the structure right here. Let's go.
I think this spot will be cool.
This spot will be cool, right? Bro, I fell in love as soon as I saw it.
Look at this one.
I'm telling you.
Siemanko, Olek. Słyszałem, że masz bardzo pogodne nazwisko, dlatego przede wszystkim chciałbym Ci życzyć pogody ducha, walcz dzielnie z chorobą. Zapraszam do Poznania. Let's go!
Nasıl? Güzel teknik mi? Şimdi arkadaki arkadaş TikTokçu miktokçu olduğu için ben de böyle bir şey yapma gereksinimi duydum. Madem böyle bir arkadaş var, biz de yapabilelim. Burası Poznan arkadaşlar. Gelin, görün, keşfedin. Hadi arkadaşlar, let's go. Bro, this one looks one of the streets in Istanbul. İstiklal Streets. If you know, you know. Bu arkadaşın tadı çok güzel. Lan çok güzel. Bro, I like it so much, really. Bubbles are so good. Bu da taro ne olduğunu bilmiyorum. Bir de coconutmış, yani Hindistan cevizi. Bugün ayın 10'u, 10 Şubat. Şu an bizim okuldaki olacak Erasmus öğrencileriyle yurtta herkes toplandı, saat 8.30. Hoca geldi, Erasmus koordinatörü gibi bir şey. Böyle şu an yürüye yürüye bizi okula götürüyor. Şöyle bir durum var. Ben zannediyordum ki bu ilk geldiğimiz hafta normal ayın 10'unda dersler başlayacak falan zannediyordum böyle. Değilmiş yani, okul bir sürü etkinlik metkinlik ayarlamış, bir şeyler ayarlamış. Yani böyle bir takvim göndermişler bize. Bir sürü etkinlik var. Vay canına dedim ya, ne kadar güzel. Yani yapalım kesinlikle, ders yapmaktan iyidir diye düşünüyorum. Böyle. Evet, ilk videoda gösterdiğim yere geldik. Burası okul. Şu şekilde tuhaf mimarisi olduğu doğrudur. Bakalım bakalım ya, hayırlısı olsun.
Bizim okulda da Erasmusçulara oryantasyon toplantısı yapmıştık. Ona biraz benziyor. Yes sir. Yes sir. You wanna say something? Wanna say something?
Hello.
Hello. We are here for the orientation meeting.
Yeah.
Exactly. Köfte, köfte right there?
It's gyros, not kebab.
Bro, if we do, that is the best orientation ever. Bu neye benziyor tam anlamadım.
Okay.
Kahve.
Coffee time.
Coffee time. I needed coffee, bro.
Oh yeah.
Especially this morning.
Own music, I shed my skin, put my bones into every. Go and shine on down. Got the bar, park game and plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around, but I do nothing on for my town. Trust me. Hustling, chasing dreams since I was 14 with the four track.
Evet, şöyle de minik bir hediyeleri oldu. İçindekileri de gösteririm sonra.
Because we have the bag with some merchants pattern, and also we are eating at the restaurant.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçek Erasmus tecrübesi böyle olur. O benim Portekiz'deki okulum. Öğrenin la. Bakın görün öğrenin. Benim videoları izleyin de öğrenin. Gittim adamlara, Erasmus ofisine girdim. Dokümanların teslimini yaptık. Ondan sonra yallah sınıfa. Resmen böyle yaptılar. Burada adamlar bizi bir hafta erken çağırmış ki bu tanıtımı yapsınlar. Baya böyle her yeri gezdirdiler. Yorulduk bile yani o kadar. Yani ve aynısı ben bizim okulda gelişimde Erasmus Buddy programına katıldığım için geçen sene bizim okula gelen Erasmus öğrencilerine yapılan muameleyi falan da gördüm. O da buna çok yakındı yani. Hani aynı bunun gibiydi. Baya böyle gezmeli, işte anlatmalı, oryantasyon toplantısı yapmalı. Evet, şimdi de main building denen yere giriyoruz.
Gerisini sonra anlatırım herhalde. Okulda her yerde ceketleri falan bırakıyorsun böyle. Tuhaf bir şey bak. Bak buraya herkes ceketini veriyor. Tuhaf bir VIP gibi hissetme durumu var yani. Bir VIP gibi hissettiriyorlar sana. AWF Poznan arkadaşlar, gelin.
Berlin, in Germany, and in the recent years, the concentration death camps, deportations. So it was really, really hard time, and somehow Polish people still remember it. And that only occur in our language, they are unique, and all those ch, g, sh, ż, crazy, and we are so proud of it.
Bunlar ne abi?
And again, I would like to show you some, but I can promise you, if you start talking to the person, then he or she will smile immediately and will be super happy. Was a famous astronomer who formulated this new idea how the universe looks like.
Öyle okulu bugün güzel gezdik. Şimdi grup olarak dışarıdayız. Bakalım bir sonraki durağımız nere olacak? Gerçekten sürprizlerle dolu geçiyor. Yani ben aslında şeyi vermişlerdi, takvimi yapılacakları falan vermişlerdi ama bakmadım ki sürpriz olsun. Bu taktiktir, bunu yapmanız lazım. Now I'm recording you. <laughs> Çok ciddi söylüyorum, İstiklal Caddesi'ni buldum burada. Net bir şekilde İstiklal Caddesi. Belki videoya konumunu falan koyarım. İsteyen gelip bakabilir. Burası İstiklal Caddesi abi, ben buraya söylerim bunu. Hani bizim tramvayı falan da almışlar, yeşile boyamışlar. Ne satıyor? Bir şeyler satıyorlar yani. Ay, bizim İstiklal Caddesi. Ah, ah İstiklal Caddesi. Ah, Kebap King. Daha ne yapsın bu adam?
Than everyone. I don't know. If anybody is actually does the train seriously for alcoholics.
Hı.
This is souvlaki.
Let me see it. So, you call this souvlaki?
Souvlaki in the north,
In the north,
In the north, souvlaki.
and the stupid Athens people called kalamaki.
the civilized people of Athens, the
Kalamaki.
It's not kalamaki.
civilized way is kalamaki.
So, what it is made out of?
Kalami.
Kalami. What is kalami? Is that a type of meat?
It's a plant.
Not.
It's a plant. And you take, yeah.
It's a plant. It's not a meat.
Confessions were created, like Lutheranism, Calvinism, and that meant that the Catholic Church became competition. People started to convert, and it was
Yeah.
Of course, we are going to sit down, but first I would like to ask you something. Very, very controversial.
Where are we heading to?
Okay, we are here.
We're gonna come here and I'm gonna have.
Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. What the fuck? Basque language.
It's a language typical from the north of Spain, from the Basque Country.
Yeah? Okay. Okay. That is the most difficult one in the world.
Bro.
It's more difficult than Greek.
Now the sun hits on our face.
We try to learn Spanish.
We learn a lot of Spanish. I will say that again. <laughs> I will say that again. Yo, Jojo. No, yo, yo gusto. No, no, no.
Ocho, so.
Yo comer, yo como, yo como. No, no, no. Yo gusto comer. Yo gusto comer. Jojo siempre.
Me gusta.
Me gusta. Ah, sorry, sorry. What is yo? Me gusta. Me gusta comer.
Me gusta la banana, me gusta.
Me gusta comer chocho siempre.
<laughs>
Bu arada unutmadan bunun içine de bakalım. Yani aldığımda bakacağım demiştim, videoda bakmak lazım. Bu ne? Bu Krovka. Evet bakmıştım da içine bakmadım. Yani şekerleme gibi bir şey var herhalde. Tereyağı değil mi bu? Ondan sonra küçük bir not defteri. Güzel. Böyle desenli mesenli. Ve tişört. Evet, bu tişörte sahip olan bir arkadaşım var. Kendini biliyorsun sen. Ondan sonra tişörtü de bir açıp bakarız. Bunu gerçi bu hediye değil. Bunu verdiler sadece. Bu işte yapılacak şeyleri falan filan gösteriyor bütün hafta. Böyle. Çok seri olaraktan buna bakalım hemen. Bakalım nasıl açacağım. Direkt yırttım. Vallahi acımadım, yırttım. Anam bu ne? İçinden paket çıktı böyle, tamam. Paketi de açalım. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Yani şey videoda yani önden çektiğim için, selfie modunda çektiğim için düzgün okunmuyor olabilir, yani ters okunuyor olabilir ama Krovka yazıyor. W'lu. Mukbang videosu yapıyorum. Diye şimdi mukbang videosu yapacağım şimdi. Vallahi afiyet olsun. Çok da yorum yapamayacağım. Sonuçta bedava, ya bedavayı da bırak. Hediye olarak geldi sonuçta. Çok da yorum yapmayalım. Ama muhtemelen bunu birilerine hediye edeceğim ben.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.